Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim ve 2004 yılından beri yurt dışı pazarlama yapıyorum. İngiltere'ye, Amerika'ya, Kanada'ya, Afrika ülkelerine, Orta Doğu ülkelerinde birçok müşterim var. Bazı kişilere çok ilginç gelebiliyor. Bir elektrik elektronik mühendisi İngilizce biliyor, yurt dışı pazarlama yapıyor, aynı zamanda Rusça da biliyorum iyi derecede. Neden Atomy yapar? Niçin Atomy yapsın ya da yapmak zorunda ya da yapması gerekiyor gibi sorular gelebiliyor. Bugün ondan size bahsedeceğim kısaca. Yurt dışı pazarlama yapıyorum demiştim. Evet, İngiltere'den, Amerika'dan birçok ülkeden müşterilerim var. İşe geliş gidiş saatlerim tamamen kendime bağlı. İstediğim saatte gelebiliyorum, istediğim saatte gidebiliyorum. Ayrıca çalışma şekli olarak yani oturarak çalışıyorum. Hatta bazen yatarken de çalışabiliyorum. O kadar basit bir şey. Bilgisayar başından ya da WhatsApp üzerinden çalışabiliyorum. Serbestim, rahatım, güzel çalışıyorum. Fakat dikkat edersen çalışıyorum diyorum. Yani hatta şöyle diyebilirim, yorulmuyorum. Yorulmak için, terlemek için koşu bandında koşmam gerekiyor. O kadar yani. Şimdi böyle bir iş yaparken Atomy neden yapılsın? Atomy'nin farkı ne? Ya da network pazarlaması dediğimiz işi neden yapmak lazım? Tavsiye pazarlaması dediğimiz işi neden yapmamız gerekiyor? Ya da neden yapıyorum? Buna bahsedeceğim. Dikkat ederseniz bir önceki işlerde şunu demiştim. Yapıyorum, WhatsApp'tan yazıyorum, oturarak ders çalışıyorum, yatarak yatarak çalışıyorum, oturarak çalışıyorum, istediğim saatte geliyorum, gidiyorum diyorum. Dikkat ederseniz bir kişi ben varım, ben yapıyorum yani. Bu şu demek, ben olmazsam bu iş olmayacak demektir. Ben olmazsam bu iş olmayacak demektir. Ben olmazsam kazanamayacağım demektir. Ben olmazsam para yok demektir kısacası. Fakat Atomy'de şöyle bir özellik var aslında. Enteresan nokta burada başlıyor. Atomy'de işin kolay tarafı çok kolay. Fakat bence bir mühendisin yapabileceği kadar ciddi, bir mühendisin yapabileceği kadar ciddi bir iş. Fakat ev hanımının yapabileceği kadar da basit ve kolay bir iş diye düşünüyorum. Neden? Çünkü bir ürün grubu var, kalitesi belli, ürün fiyatları belli, uygun fiyat, çok iyi kalite. Bu ürünleri kullanıp tavsiye etmek gerekiyor. Yapılması gereken başka bir şey yok. Çok kolay. Fakat burada enteresan bir durum var. Bu tavsiye pazarlamasında ya da Atomy işinde, Atomy işi yapmakta farklı bir durum var. Şöyle, diyelim bu ürünleri 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl boyunca kullandım, tavsiye ettim. Kullandım, çevredeki insanlara söyledim, herkese söyledim. Bunu şöyle düşünebiliriz. Diyelim bir futbol taraftarısı, futbol takımı taraftarısı. Herkese söylersiniz, ben bu takım tutuyorum. Hatta herkesin o takım tutması istersiniz. Çünkü sevdiğiniz takımdır.
Fakat bunun size hiçbir faydası yok. Yani bir takımı tuttuğunuzda herkese söylemenizin ya da herkesin sizin tuttuğunuz takımı tutmasının size hiçbir faydası yok. Hatta dünyadaki herkes sizin tuttuğunuz takımı tutmuş olsa belki o takım tutmanın da bir anlamı kalmamış olacak. Hiçbir zevki de kalmamış olacak. Rakipler olması bir avantaj aslında. Ama herkes der ki benim tuttuğum takım tutsam daha iyi gibi. Ve bunun da kişiye hiçbir faydası yok. Fakat Atomy ürünlerini kullanıp beğendikten sonra çevrenize tavsiye etmenin size çok büyük kazançları olacak. Ve bana aynı zamanda. Şöyle ki ürünleri kullandık, tavsiye ettik, kullandık, tavsiye ettik, kullandık, tavsiye ettik. Ve şirket diyor ki tavsiye ettiklerinizin ettiklerinden, kullanılan ürünlerdense prim vereceğim. Ve veriyorlar. Ve çok güzel bir kazanç oluşabilir. Bu 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl sonra çok güzel bir gelir elde etmeye başladınız diyelim. Ben diyelim 5 yıl sonra şöyle desem. Ben artık Atomy ürünlerini kimseye tavsiye etmiyorum. Kimseye. Hiç kimse kullanmasın demiş olsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Herkesin ürünleri kullanmaya devam eder. Ve ben desem ki ben artık atom işi yapmayacağım, gideceğim deniz kıyısında yatacağım kardeşim, dağın tepesine gideceğim, ormanda oturacağım ya da işte hiçbir şey yapmayacağım, telefonda kullanmayacağım, bilgisayarda da iş yapmayacağım, hiçbir şey yapmayacağım, kimseye de anlatmayacağım atom ürünlerini demiş olsam bile o yıla kadar, o güne kadar yaptığım çalışmadan dolayı bana düzenli bir gelir gelmeye başlayacak. Evet, buna da pasif gelir deniyor. Bu çok önemli bir ayrıntı. Dikkat ederseniz bir elektrik elektronik mühendisi olarak, İngilizce bilen, Rusça bilen bir kişi olarak yurt dışı pazarlama yaptığım zaman ben yapıyorum, çalışıyorum, o şekilde para kazanıyorum. Ben yoksam kazanç ya da para yok demektir. Fakat atom işinde 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl ürünü kullanın, tavsiye edin, kullanın, tavsiye edin. Edeceğim daha doğrusu. Fakat daha sonra ne olacak? Belli bir süre sonra bu ürünleri birçok kişi kullanacak. Belki binlerce, on binlerce, yüz binlerce kişi kullanacak. Ve daha sonra ben kimseye bir şey söylemesem bile, hiçbir şey yapmasam bile, daha önce yaptığım işlerden dolayı bana gelir gelmeye devam edecek. Çünkü sistem böyle. En basit örnekleri belki şu anda <clears throat> Türkiye'de 1985'lerde, 90'larda gelen birçok bu tavsiye pazarlaması üzerine çalışan Amerikalı firmalar var. Biliyorsunuzdur. Adlarını söylemeye gerek yok. Onlar şu anda herkes biliyor. Fakat bundan 20 yıl önce, 30 yıl önce kimse bilmiyordu.
Doğru mu? Yani o nedenle bu da şu demek, bir 10 yıl sonra Atomy'yi herkes bilecek. Çünkü neden? Atomy çok daha kolay, çok daha iyi. Neden? Atomy'de bir özelliği var. Bu internet satış sitesinden kayıt oluyorsunuz. Normal bir internet satış sitesi gibi beğendiğiniz ürünü alıyorsunuz. Ürün almazsanız birisine tavsiye edebiliyorsunuz. Tavsiye ettiğiniz kişiler ürün aldığı zaman prim kazanabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj çünkü herhangi bir giriş ücreti yok, herhangi bir üyelik ücreti yok. Ayrıca üye oldunuz diyelim, kayıt ücretiniz de yok. O da çok büyük bir avantaj. En büyük avantaj da bu. O nedenle teşekkürler.
Selamünaleyküm.